Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Olise'yi çıkardık. Bombacı Olise'yi çıkardık. Bedava bombacımızı çıkardık ve çıkarır çıkarmaz da hemen fullledim. Özel basım yaptım ve ardından da videoya girdim. Olise ile deneme maçı atacağız. Bakalım bombaları güzel gidiyor mu? Bedava verilen bir bombacı. Daha önce hiç bedava bombacı verilmiş miydi hatırlamıyorum. Belki verilmemiş olabilir. O yüzden hemen size de göstermek istedim. Öncelikle size otomatik basım halini göstereyim arkadaşlar. Otomatik basımıyla bu şekilde gelmişti elimize. Biz hava gücünden bir tane aldık. Top sürmeden üç tane aldık. Ve şuraya bastık bunları. Ardından pas gücünden de bir tane aldık ve yine buraya bastık. Bu gördüğümüz haliyle bu istatistiklerine ulaşmıştı. Size de göstereyim özelliklerini şimdi böyle kaç oluyor. Top sürmesi yine gayet yüksek. Top sürmesinden zaten en çok eksiltmiştik. Burada yine doksan doksan dört gayet yeterli diye düşünüyorum. Alçaktan pası, yüksekten pası seksen. Bizim için önemli olan zaten bitiriciliğiyle falsosuydu. Bitiriciliğini doksan bire çıkardık. Falsosunu da doksan üçe çıkardık. Şut gücü kaç bakalım. Şut gücü de doksan. Bu özellikleri bence kağıt üzerinde gayet iyi görünüyor. Bakalım uygulamada da öyle olacak mı? Şimdi deneme maçına geçiyoruz arkadaşlar. Maça başladık arkadaşlar. Şöyle hemen baskımızı yapıyoruz. Elimi kolumu düzeltiyordum ya. <laughs> Bir anda başladı maç. Şimdi şöyle bir odaklanalım. Platini ile döndük aşağıya. Ve Olise'ye attık şuradan. Olise koştu şimdi. Olise. Robertson'ı çok rahat geçti Olise. Olise. Çok zorladık. <laughs> Çok zorladık. Tamam, ilk şuttan bu kadar zorlamayalım adamı ya. Önce bir maça ısınsın. Ondan sonra zorlarız. Daha ısınmadı, adamın ayağı ısınmadı yani. Messi. Philipp Lahm. Messi'ye geri döndük. Olise. Olise'ye geldi. Olise çekti, vurdu Olise. Olise. Olise golü buluyor ve sevincini yapıyor. Sevinci çok iyi değil mi? Gol sevincine bayıldım. O yüzden her golünde sevinç yapacağım. <laughs> Gerçi rakibe de ayıp olur ya. Ama gol sevinci gerçekten bayağı güzelmiş ya Olise'nin. Ah be, ne yaptın? Şimdi Olise, alır mısın şu topu? Haydi Olise indirdi. Olise vurduk Olise. Kaleci çıkardı. Kaleci çıkardı. Tekrar döndük yukarıya. Olise'ye attık yine Olise. Jimenez'i geçmedi. Şimdi Seedorf'la aldık topu. Yaya Toure en yukarı dönmek istiyorum Messi'ye. Messi. Orada Platini'ye oynadık. Platini'ye gelmedi. Camavinga, Harry Kane, Lionel Messi. Hayda. Rakip çok güzel paslaştı. Dondu oyun. Oyun dondu. Oyun dondu. Of, Oliver Kahn aldı topu. Oyun nasıl dondu öyle ya? Bayağı dondu yani. Az buz değil. Camavinga'ya kaptırdık. Geri aldık şimdi topu. İlerliyoruz. Haydi çocuklar. Haydi çocuklar. Şimdi Olise'ye atsak şöyle. Geçmedi. Olise'ye attık şimdi. Olise bomboş kaldı orada ama kale çok uzakta. Şimdi yaklaştık biraz. Şuradan vurabiliriz. Ah, vuramadık. Platini aldı mı topu? Platini alamadık. Aldı şimdi Platini. Telafi edelim. Telafi edelim. Biraz sırtı dönük olduğu için vuramadı. Ya az önceki pozisyonu harcadım ha. Vallahi harcadım.
Aldık topu şimdi. Seedorf, Platini, Olise koştun mu? Olise ara pas atmak yerine normal pas atsaydık orada keşke. Kaptık şimdi tekrar. Olise çekti. Vuramadık. İlk yarı bitmek üzere, gol yemeyelim de şöyle. İlk yarı bitmeyecek olsa Olise orada bomboş kalıyordu. Güzel ilerleyecektik ama neyse. dört tane şutumuz var. Bir golümüz var. İkinci yarıda bence Olise ile hat-trick yaparız ya. Fırsatlar yakalıyoruz. Biraz benim elim ısınmadı. Elim ısınmadığı için iyi değerlendiremediğim anlar oldu. Şimdi elimizi biraz daha ısıttık. Artık daha iyi oynayacağız. Bahanemiz yok şu anda. Olise'ye attık. Olise şöyle geri döndü. Tekrar Olise'yi görmek istiyorum. Olise. Olise bomboş kaldı. Olise kaleci son anda çıkardı ve direkten döndü. Kaleci uzandı parmaklarının ucuyla ve direğe çarptı ardından. Çok güzel bir andı. Şimdi Olise ile tekrar vuruyoruz. Olise yine kaleci. Yine kaleci. Kaleci neleri çıkartıyor öyle. Haydi çocuklar, alın şu topu, yine Olise'ye atalım hemen. Seedorf, Rummenigge, Olise, Olise vuramadık. Bu sefer vuramadık. Yaya Toure ile kaptık şimdi tekrardan. Olise'de kaldı mı? O Olise yerde. Kaptırma Seedorf, yapma. Geri kaptık şimdi. Rummenigge, Olise. Olise şut pozisyonu arıyorum. Şut pozisyonu arıyorum. Olise'ye attık şimdi. Olise, Olise, Olise. Yine gol sevinci yapacağım. <laughs> Yine gol sevinci yapacağım. Bedava bombacımız Olise. Harikalar yaratıyor şu anda. Gerçekten güzel şutlar çıkarıyor. Güzel şutlar çıkarıyor valla. Şimdi Rummenigge'ye attık. Rummenigge geri döndük Olise'ye. Geçmedi Olise'ye. Olise şimdi dokundu. Rakibin pozisyonunu bozdu Olise. Olise hat-trick yapıyordu ama kaleci çıkardı bunu da. Şu an bence Olise kaleci eşleşmesinden de kaleci galip çıkıyor bu arada. Kalecinin Olise'nin şutunu kurtardığı üç pozisyon var galiba. Ve Olise'nin şu anda iki golü var. üç iki kaleci önde yani. Şöyle gelişine vursak Messi. Ulan oyuncumuzun kafasına çarptı ya. Hay senin kafana.
Ay kafana sıçayım.
Hayır, bomboş bıraktınız onu. Şöyle rakip geç kaldı pas atmakta. Olise'ye attık şimdi. Olise. Çok uzaklardan vurduk Olise. Yine Donnarumma. Yine Donnarumma. Ah be, çok müsait pozisyondu. Biraz uzak olsa da uzaklardan da nasıl vurduğuna bir bakmak istedik. Ama uzaklardan biraz yavaş kalıyor şutu. Şimdi Olise. Olise. Çok uzaklaştı kaleden. Olise neredesin? Olise buradasın. Olise çekti. Olise vurdu. Yine Donnarumma. Yine Donnarumma yeter. Olise bak, bunları atman lazım ha. Bunları atman lazım.
Kayacaktım, kayamadım. Şurada kaydık. Aldık topu. Olise'de kaldı şimdi. Olise. Olise. Yine uzaklardan deniyorum Olise. Zayıf bir şut oldu. Bayağı zayıf bir şut oldu. Şu ana kadar vurduğumuz en kötü şut buydu. Olise sen biraz aşağı gelsene. Niye ofansif orta saha gibi takılıyorsun ya?
Ben gelemem. Kusura bakma.
Sağ açığa koyduk seni. Rummenigge'nin dibinde bekliyorsun. Bir pozisyon daha yakalayabilir miyiz diyeceğim de. Rakip güzel pas yaptı. Alamadık topu bir türlü. Şimdi aldık da süre bitti. Aynen süre bitti. Ve maçı iki sıfır kazanıyoruz dostlar. Olise'nin iki golüyle. on iki tane şutumuz var. Bu on iki şutun tamamı Olise ile galiba ya. <laughs> Hiç başkasıyla şut çektik mi hatırlamıyorum. Olise tabii ki de maçın adamı. Ama çektiğimiz o kadar net şutlara rağmen sadece iki gol bulması biraz şüphe uyandırıyor bende. Yani bir de özel basım yaptığımız haliyle böyleyse, bomba şutları bu kadar iyi gitmiyorsa, özel basım yapmasak olduğu gibi kullansaydık demek ki çok daha kötü bir performans izleyebilirdik şut açısından. Olise'nin bombaları da on üzerinden yedinin üstünde bir puan vermek imkansız. yedi bile demeyeceğim, altı diyeceğim. on üzerinden altı veriyorum ben Olise'nin bomba şutlarını arkadaşlar. Ama tabii ki bedava bir bombacı sonuçta ve herkese de çıkmıyor. otuz tane oyuncu var paketin içerisinde ve bizim bunu açmak için yirmi gün mü ne hakkımız vardı galiba, tam bilmiyorum. Yani paketteki bütün oyuncuları çıkaramayacağımız için bazı kişilere Olise çıkmayabilir. Her ne kadar bomba şutlarına düşük bir puan versek de bedava olduğu için her türlü gideri var o yüzden. Umarım herkese çıkar diyorum arkadaşlar ve videoyu burada kapatıyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz like atmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi günler, iyi akşamlar, hoşçakalın.